Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Şu anda 750 Kenji yapacağım ve yanımda Atlas var.
Merhabalar.
Hoş gelmedin. Bir saattir yok gitme dur.
Tamam, bay bay, ben gidiyorum o zaman.
Bir saattir bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir kaybediyoruz, bir kazanıyoruz. Bir şeyler oluyor, bir boklar oluyor. Neyse. <laughs> Şimdi diss at, bir like atıyor, bir diss atıyor. Manyak mısın nesin ya? İşte böyle bayağıdır kasıyoruz. Şimdi Atlas'ın da Dynamike'ı 750'den düşmüştü ya da 800'den mi düşmüştü? Lan bakacağım dur.
750 750.
Şimdi tekrardan 750'ye çıkartıyoruz. Gel. Güzel olacak.
Senin yüzünden düştü.
Ben ne yaptım ya? Sen 600'e düşürmüşsün.
<laughs> Onu karıştırma, sus.
Tamam. <laughs> Bunu arkadaşlar şuradan göstereyim. Saat 11.30 ama bunu yarın saat 1'de falan yayınlayacağım. Çünkü bu saatte video atarsam videonun nanayı yer yani. Bütün her şey çöpe gider.
<laughs>
Arkadaşlar burada Zort adındaki korku oyunu videosu atmışım kuzenimle. Onu da izlerseniz sevinirim çünkü bayağı uğraştık. Hani onu satayım. Dur dur abi abi. Ben enayi gibi öldüm. Öldüm mü? Ne oldu? Ben konuşurken beynim yandı gittim. Nereye gittiğimi bilmeden yürüdüm koştum. Ne ara 4 takım. Evet.
Bu nereden geldi? 9 yük ne? Ayı.
Evet. Daha maç yeni başladı. <laughs> Of az önce.
Bir maç kaybettik, tekrar buradayız. Yay.
Evet ben onu anlatıyordum tam.
Double attım, kaydı yine açıyor.
Dur dur dur. Aha Dynamike tezgah düşür. Aga değiyor görünüyordu. Bak kayıt, bak kanıtlar var.
<laughs> Kadınlar var.
Kanıtım var.
Git, bir tane daha vurmamı ister misin?
Yok. Kit Kat.
Sen <laughs>
<laughs> Ananı satayım, yok ben ondan korkuyorum. Al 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 sana.
Ya yine yedi abi, ölmüyor lan bu adam.
Lan bunlar düşman mıymış?
Allah Allah.
Uf. Uf. Uh. Tamam kazandık. Yeah boy. 22 oldu.
Evet, sadece 2 kupa kastık, nasıl?
Evet. 2 kupa kastık. Çok iyi değil mi? Evet devam ki.
En azından şu ana kadar yani Kupa Lig'den yediğim eksilerden sadece 2 tane kaldı, bu güzel.
Evet. Ah. Arkadaşlar bu arada bu aralarda ne, ben cümle kuramıyorum. Bu son 3-4 gün boyunca hayvan gibi video atmaya başladım ve normalde 465'e düşen abone şu anda max'a çıktı tekrardan. Bu yüzden de
500 oldun mu?
yok daha var. Bu yüzden de like abone olabilirsiniz. Mikrofona bağırdım azıcık, pardon ama.
Kulaklıkla izleyenlere 10 dakikalık saygı duruşu.
<laughs>
Aa, az daha atladım yanlışlıkla adamı. Ben öyle atlamamıştım. Ben atlamamıştım. <laughs> Abi öyle olmayacaktı o.
Abi dur. Arkadaşlar şu anda efsane bir sahne ortaya çıktı ama burayı kaydedemedim çünkü kesmiştim.
Arkadaş durmadan kaydı kapattığı için yani şey video çekerken yani editlerken kesmek yerine adam kapatıyor kaydı.
Aga şöyle bir şey var. Bunun olayı uygulama. Hani kesiyorum bazı kısımları yine de uygulamada benden premium istiyormuş efendimiz. 10 dakika üzeri çekemiyormuşmuşuz. Yani baştan başlamak gerekiyor.
Nasıl?
Yani orada durduruyor mesela, bir anda kayıt gidebilir ama ben orada konuşmaya devam ediyorum. Öyle düşün.
Mike 750 oldu.
Ana gümüş 2 oluyor bu.
Platin mi?
Gümüş 2 oluyor.
Benimki gümüş 3.
Olabilir öyle şeyler. <laughs> 750 Dynamite. Ben şimdi mesela Çilingir Kit miydi onun adı? O olsaydım, sen de Hanedan Mike olsaydın adamları tezgaha düşürürdük. <laughs> Evet.
Önce sen mermi atıyormuş gibi yapacaksın. Adamların bütün mermilerini sen benim ultimi atıyormuş gibi yapacaksın. Ondan sonra ben gerçek ulti
Dur. Ben iki tane atacağım mermiyi. Sonra onlar birinciyi ulti sanacak. Sonra ikinci gelince ha bunun mermisi, üçüncü de senin ultiyi atacağız. Sonra arkasından da benim mermim. Full böyle sandık. Sandık main.
Söz Protector.
<laughs> Pört.
<laughs>
Yok pötübör anasını satayım. Pötübör.
Olur. Severim tadını.
Ben de. Ya bak şu Leon klonlarına çok sinir oluyorum. Geliyorlar. Mal mal dolaşıyorlar. Hani yerimiz de açıktayız zaten, belli de etmiyor. Abiniz Kerem. Sen benim abim yok. Du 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 du. Dalayım mı? Dalayım mı?
Dalma. İki kişiler ve Surge var.
Dalayım. O da doğru. Abi adam doğru söylüyor. Ama Leon tek derken fark etti.
Neyi? Alamayacağını mı?
Fark ettim zaten, o yüzden kaçtım.
8 bit daha seri gibi. Aa!
Ay o nereden çıkıyor o ne lan?
Kanka ölüyorsun ve hala adamları öldürmeye başlıyor.
Ben manyağım çünkü. Aga abicim beni bir bırak.
Lan sen de
Aga şey, hiper şarjını sakla çünkü şunlar bana atlayabilir. Ananı satayım.
o ne lan?
Huu, işte şimdi sıçtınız.
Korkuyorum şundan. 8 yüklü eleman. Her şey sana bağlı.
O atlarsa ben de atlarım. O atlarsa ben de atlarım.
Her şey sana bağlı.
O atlarsa ben de atlarım.
Tamam, tekrarlamana <laughs> gerek yok, anladım. Şuradan sen de gelecek.
Anlamaz.
Dur öyle gitme, sen de var. Sen Mandy. Dırı dırı. Candy. Dırı dırı dırı.
Aa sen değil arkadaş mısın?
Mendis. Oğlum bu adam hiper falan dur. Sakin ol şampiyon. Bunları biz.
Olsun girdiği çalıdan çık çıkmıyor.
Gel gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bunlar kavga etsin. Gel gel gel, burada dur. Bunlar kavga etsin. Hatta şurada duralım, darlayalım bir yandan. Ama o ne?
Kaç yüklü o sende? 9 mu?
9. 9 senden korkulur. Şunlar bize atlayacak gibi duruyor. Haydi haydi. Haydi gel, haydi git içelim. Yapma onu. Yes. Oo. Abi ben orada gelmeseydim var ya üçüncülük. Ama yok. Aa, ya abi bak 741 ve ustalıkta 3991 ne?
<laughs>
Buradan sonra pong koyacağım abi. Buradan pong koyacağım. Son maç çünkü.
Son maçı komple çekiyor mu şimdi? Ne yapıyor? Win mi almamız lazım bu arada?
Evet dur. Yok. <laughs> 7 veriyor ama win streak'imiz var değil mi?
İkincilikte kaç veriyor? Ona bakmadım hiç.
2 win streak yok mu?
Var mı? Var herhalde.
<laughs> Vardır ya.
<laughs> 49'da kalmasın da aman.
Orada sonunda söverim falan. <laughs> Dur bir burada kesip tekrardan açayım da o 10 dakikayı sıfırlasın. Tamam açtım tekrardan. Direkt zaten eşleştirmedeyken durdurup açtım.
Ha şimdi 10 dakika dediğin o. Tamam. Oğlum direkt aç kapa yap işte aynı böyle yaptığın gibi. Ben diyorum da şey edit yaparken herhalde 10 dakikadan uzunluğunu kesemiyorsun.
Aga şey. Hayır bak şey hani kayıt programında mesela 10 dakika olduğu gibi kaydı kesiyor. Bitiriyor yani, bitti orası. Ve şu LGBT'li adamı keselim de.
E sen arada ondan kayıt kapanmış diyorsun tamam.
Hani eskiden diyordum ya kayıt kapanmış.
Senin problemin anlaşıldı şimdi.
Ha bu arada artık o şu an benim bilgisayardaki o AMD programı girilmiyor. Bu yüzden Bandicam'e geri döndüm. Ve Bandicam yazısı üstte göründüğü için oraya da abone ol yazısı koyuyorum. Ne kadar zekiyim değil mi?
Evet senden zekisi yok dünyada ya valla.
Değil mi? Değil mi? Çok...
Tonguç'tan daha zekisin. Ne alaka bilmiyorum.
Evet, Dynamike Song. Aga bu ne ya? Maça bak.
<laughs> Hayır Mike.
Abi bu maç çok garip. Sen o Fang'e gittin de ha ha ha. Aga Frank vs Frank.
Ha ne?
Frank vs Frank. Frank GG. Frank.
Ayı vs ayı desene.
O da doğru.
<laughs>
<laughs> Ve bu arada ikisi de ölmedi ha. İkisini de gittim ben yok. Bir tane Frank son anda kesti diğerini. Diğeri vuruyorken. Sonra ben de diğerini kestim. Ne biçim bir cümle bu am. Aga.
Sen bir daha konuş.
Tamam. Ya şerefsiz misin Sprout ya? Bak adamın hiçbir şeyi yok. Abi sen manyaksın Sprout. Ya abi bu adam çok sinir bozucu.
Aga benim burada Frank sıkıştı.
Ya bir gitsene. Aga sen şunu atlasana ya. Ya da atlama dur.
Kim o?
Bu. Aha sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Nasıl çıkacaksın oradan?
Tüt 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 tüt. Abdu ananı. GG's. Bitti. Huu. Bu arada videoyu açtıktan sonra direkt kolayca yaptık.
Ezgi.
Şöyle bir şunun altını da alalım. 750 hin hin hinci.
Gel ben de 46K yapalım gelmişken.
Onu videoya şey yapmam ama çok uzun olur, dur. 750 Kenji. Kenji değil, Kenji. Biraz geç oldu ama. <laughs> Şuraya bak, imza atacağım dur. Hin hen henci. Şöyle dur altın say... Ne yapıyorsun lan?
Kayıt açık mı lan hala?
Evet.
He. <laughs>
Altın sayım 3004. Ay, şu Gale'ı maxlayayım mı tamamen? Eşyaları yoktu bunun.
Max'la.
Gale Dondale neredesin? Gale Dondale.
Gale, gale, dondale, gale, gale, dondale.
Dale. Yok yok, sus sus.
Ha, telif. <laughs>
Tamam, bunu da tamamen maxlamış olduk. Hiper... What? Ha tamam, seçmemişim. <laughs> Ben de dedim ne oluyor? Tıt tıt. Tamam.
Ne oluyor lan?
<laughs> Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Uzun süredir de Atlas gelmiyordu. Bu videoda gelmiş oldu. 750 Kenji yaptık.
Bay bay.
Dur sakin ol. Kanalı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz like atabilirsiniz. Sağ solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.